Podcast Kocaeli'den herkese merhaba. Kocaeli Sivil Toplum Şurası'ndayız bugün. Sivil toplumun dünü, bugünü ve yarını konuştuğumuz çok kıymetli bir zemindeyiz. Yanımızda akademik çalışmalarıyla, saha tecrübesiyle ve sivil toplum üzerine yaptığı analizlerle yakından tanıdığımız çok değerli bir isim var. Profesör Doktor Suat Kolukırık bizlerle. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Nasılsınız?
Sağ olun. Siz nasılsınız?
Bizdeyiz. Çok teşekkür ederiz. Hocam, sivil toplumun toplumsal yapıyı dönüştüren gücünü, yerelden ulu, ulu, ulusala uzanan etkisini ve bugün neden e, her zamankinden daha önemli olduğunu konuşmak istiyoruz. E, müsaadenizle artık birkaç soruyla başlayalım. E, sivil toplum kavramı son yıllarda çok daha fazla konuşuluyor. E, akademik bir perspektiften baktığınızda sivil toplum bugün toplumlar için neden bu kadar kritik bir rol üstleniyor? Ee, içeride yaptığınız konuşmada da özellikle aile yapısından, işte gençlerin e, değişiminden e, bahsettiniz. Biraz bunları konuşmak istiyorum.
Evet. Modern toplumlar örgütlü toplumlardır. Sivil toplumu gelişmiş olan toplumlar da güçlü, refah ve demokratik katılımı güçlü olan toplumlardır. Aslında sivil toplum bu noktada bir arada yaşayan insanların biz kimiz, biz neyiz sorusuna verdikleri cevabında bir karşılığıdır. Ve gönüllülük temeliyle aslında hareket eder. Fakat genel anlamda değerlendirdiğimizde sivil toplum, devlet ve vatandaş arasında kalan bölgedeki sorunları, problemleri çözmeye çalışan ve bu noktada da sadece iyilik merkezli çalışan yapılardır. Dolayısıyla eğer her toplum içindeki insanlar inşa eder diye bir önerme geliştirecek olursak, dolayısıyla içinde bulunduğumuz kentin, içinde bulunduğumuz ülkenin nereye doğru evrileceğine karar verecek olan yapının da bizatihi sivil toplum olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Dolayısıyla bu noktada bireylerin bilinç düzeylerinin, bireylerin dünyaya ve kendilerine bakış açılarının kıymetli ve değerli olduğunu e, söyleyebiliriz. Bu aslında bir noktada e, nasıl bir insan tipi, nasıl bir kültür, nasıl bir değer e, içerisinde bunlar olacak e, sorusunun da bir karşılığıdır. Eğer birey sorumluluklarının, işbirliğinin e, ya da görev e, tanımlamalarının ne olduğunun bilincinde ise toplumsal refah ve kalkınmanın daha yüksek olduğunu görüyoruz. E, Türkiye özelinde söyleyecek olursak aslında son yirmi yılda Türkiye'de S T K sayısında gözle görülür bir nicel artışın olduğunu görüyoruz. Yaklaşık olarak Sivil Toplumla İlişkiler Genel Müdürlüğü'nün verilerine göre Türkiye'de yüz iki bin e, sivil toplum kuruluşu görüyor, e, görünüyor. Fakat bu S T K'ların toplumsal karşılığı ya da çıktısı ne kadar, bunu ayrı tartışmak gerekiyor.
Hı hı.
Fakat bir karşılaştırma yapacak olursak bugün İngiltere'de beş yüz bin S T K var.
Almanya'da altı yüz bin S T K var. Ve Fransa'da bir milyon yedi yüz bine yakın bir S T K var. Şimdi modern toplum örgütlü toplumdur derken bunu kastetmek istiyorum. Şimdi Türk toplumu noktasında da S T K bir zihniyet meselesidir aslında. Yani nedir zihniyet? Ee, S T K'yı ya da ortak çalışmayı ya da amacı hangi e, kurgular üzerinden, hangi faaliyetler üzerinden ve ne amaçla yürüteceğiz üzerinden gitmesi gereken bir nokta, durum. Dolayısıyla bu noktada sivil kanalları açmak, örgütlenmeyi güçlendirmek ve bu konudaki işbirliği, projeleri cesaretlendirmek toplum için son derece kıymetli ve önemli görülüyor. Çünkü e, kolektivite dediğimiz, kolektif bilinç dediğimiz değerler sisteminden oluşan yapı bu bir aradalığı zorunlu kılıyor. Çünkü insan özünde kendi başına yaşayan bir varlık değil. Özellikle biz e, Müslüman inancı ve Türk toplumu noktasında baktığımızda komşumuzdan, çevremizden, akrabamızdan, yakın tanıdıklarımızdan aslında sorumluyuz.
Evet.
Dolayısıyla bizim kendi kültürel ve tarihsel kodlarımız ama sürekli olarak bize bir arada olmayı, birlikte hareket etmeyi, dayanışmayı sağlamaya çalışıyor. Fakat bir tehdit var. Dünya çok hızlı değişiyor. Bu değişim süreci içerisinde baktığımızda bir taraftan kentleşme, bir taraftan düzensiz göç hareketleri, bir taraftan baktığınızda ekonomik dalgalanmalar, bir taraftan baktığınızda e, bölgesel savaş ve gerginliklerin etkilediği bir Türkiye ama öbür taraftan da bir dijital kültür, bir yapay zeka merkezli yapı ya da topluma doğru gidiyoruz. Ve böyle bir kurgu içerisinde nasıl bir insan modeliyle içinde bulunduğumuz toplumu, içinde görev aldığımız S T K'yı, çalışmış olduğumuz kurumları daha verimli, daha aktif hale dönüştürebiliriz? Bunu yapmak zorundayız. Çünkü dünyaya baktığımızda dünyadaki gerginlikler, savaş ortamları sürekli devam ediyor. Özellikle son otuz yılda Türkiye'nin etrafında yaşanan savaşları saydığımızda yaklaşık bir otuz tane savaşın olduğunu görüyoruz.
Evet.
Ve biz kimiz sorusunu sorduğumuzda Türkiye'den ayağa kalkacak sivil oluşumların, sivil dayanışma ağlarının hem Türkiye hem de dünyadaki insan hakları noktasında son derece kıymetli olduğunu söylemek gerekiyor. Bakın e, küreselleşme dediğimiz ya da e, yeni dünya düzeni dediğimiz sistem aslında bir kavga, bir kargaşa, bir işte Gazze'de gördüğümüz gibi gençlerin, çocukların, e, bebeklerin katledilmiş olduğu bir dünya oldu. Dolayısıyla daha insani bir küresel sistem de mümkün olabilir ve bir insanlık medeniyeti inşa edilebilir. Sadece kendisini düşünen, sadece maddi temelde hareket eden bir yapı değil. Bu noktada e, eksikliklerimizi, farklılıklarımızı görerek ve bunlarla birlikte yaşayarak ve tedavi ederek yürüyebilmiş olmak aslında tüm dünya için elzem olan ve ihtiyaç olan bir e, problem olarak yer alıyor. Bunları üretebildiğimiz noktada biz sivil toplum noktasında bir yere gelebiliriz. Peki Türkiye'de baktığımızda manzara nasıl? Ne yazık ki Türkiye'deki S T K sayılarının e, sayısının arzu edilen düzeyde olmadığını bir defa söylemek gerekiyor. Bu da özellikle son yirmi yıldaki savrulmamızın üretmiş olduğu güvensizlik kavramıyla yakından alakalı. Komşumuza güvenmeliyiz, akrabamıza güvenmeliyiz, arkadaşımıza güvenmeliyiz. Ee, yanı başımızdaki insana güvenmek zorundayız. Dünya Güven Endeksine baktığınız zaman birbirine güvenen insanların yaşadığı ülkeler ne yazık ki İrlanda, İzlanda, İzlanda, Yeni Zelanda, Singapur ve İsveç olarak çıkıyor. Türkiye bu güven sıralamasında ne yazık ki gerilerde. Ya Türkiye bunu hak etmiyor. Aslında sivil toplum bu noktada bir sosyal sermayedir. Kalkınma, büyüme, ilerleme sadece maddi temelden gidecek ve daha sürdürülebilecek bir husus değildir. Dolayısıyla Türkiye'nin bu güven sorununu aşması gerekiyor.
Nasıl yapacağız hocam bunu?
Güven sorununu aşmak için hedeflerin, ideallerin, liyakatin, çalıştığınız zaman da herhangi bir şeyin karşılığını alabileceğiniz bir sistemin gençlere gösterilmesi gerekiyor. Şu anda ciddi şekilde bir dijital kuşatma altındayız. Bot hesaplar, algoritma üzerinden oynamalar, bir heyecan içerisinde değilim bir akademisyen olarak ama bazı sosyal medya hesapları üzerinden Türkiye'deki sosyal yapıyı rahatsız edici paylaşımların olduğunu da söylemek gerekiyor. Yani dijitalin olumlu yönleri kadar e, toplumdaki bu güven ortamını sarsıcı e, yayınları, programları ve ya da işte sosyal medyada sürekli kaydır toplumu diyorum ben. O kaydır toplumu içerisinde bir e, algı içerisine itiliyor. Dolayısıyla oradaki dijital içeriklerin e, daha kendimize uygun, kendi değerlerimizle e, bir ve eşit olmasını sağlamak gerekiyor. Şöyle örnek vereyim. Bizim kendi kültürümüz açısından bak, bakarsak, cümle aleme bir göz ile bakmayan halka müderris olsa da hakka asidir. Bizim yaşam felsefemiz içerisinde aslında tüm yaratılmışa, canlıya, cansıza eşit mesafede olmak vardır. Değilse bu Doktor P e, örneğinde olduğu gibi karısını şapka zanneden adam diye bir e, profesör var.
Hmm, evet, dinledim için.
E, bu aslında son derece kıymetliydi. Yani eşini, etrafındakileri, öğrencileri e, sadece burnundan, kulağından, gözünden tanıyor. Ama bir bütün olarak görmüyor. Şimdi herkesin e, bütün yerine bir özelliğe, bir bene, bir burna odaklandığı bir noktada aslında e, sistemi çalıştıramıyorsunuz, bütünü göremiyorsunuz, e, niçin yaşadığınızın da e, karşılığının cevabını veremiyorsunuz. Şimdi böyle bir kurgu içerisinde e, o farklılıkların zenginliğe dönüşebilecek adımlarının atılması gereki-, gerekiyor. Bunu da bu özellikle dijital süreç içerisinde e, kendi içeriklerimizle donatarak ve bir vizyon, misyon ve e, merhamet, sevgi medeniyetinin temsilcileri olarak e, hareket edebilecek içeriklerle bunları sağlayabileceğimizi düşünüyoruz. Çünkü e, medya baktığımızda bir çürüme yaşıyoruz ciddi şekilde. E, karısını öldüren, öldürdükten sonra sosyal medyada paylaşan adam, devrilen tramvayın önünde fötr şapkasıyla fotoğraf çektiren insan ya da trafikteki bir yol verme kavgasıyla birbirlerine zarar veren insanlarla görüyoruz. Peki niye böyle oluyoruz? Yani niye birbirimize karşı bu kadar e, hoşgörüsüz, sevgisiz, merhametsiz yaklaşıyoruz? E, oysa her birimiz diğer bir, birine aslında emanet edilmiş varlıklarız bizler. E, özellikle bu e, küreselleşmenin e, artan etkisi, maddiyat temelli yaşam biçimleri insanları nobran, kaba e, ve bazen de şiddet kullanmaktan çekinmeyen bir hale dönüştürüyor. Dolayısıyla bu sosyal çürüme e, kavramıyla ciddi şekilde e, ilgilenmek ve ona uygun adımlar atmak durumundayız. Yine e, yani ifade ederken üzülüyorum ama e, Türkiye'de gençlerin büyük bir kısmı e, dijital e, ortamlarla ki, e, haşır neşir olma e, düzeyleri nedeniyle günde altı saatten fazla dijitalde kalıyorlar. Aileleriyle ilişkilerinin olmadığını söylüyorlar. Şimdi e, yine yurt dışında çalışma oranlarında son dönemde baktığımızda gerçek olur olmaz ama bir artışın yaşandığını görüyoruz. Dolayısıyla içinde yaşadığımız toplum için acaba yeni bir toplumsal sözleşme, yeni bir arınma, yeni bir kimiz sorusunu sorarak bir ayağa kalkma süreci söz konusu olabilir mi? Bunu üretmek e, durumundayız. Bunları yapacak, e, yapabilirsek Türkiye çok daha güçlü olacak ve e, Türkiye'nin bu gücü sadece kendisi için de e, olmayacak. Yani gönül coğrafyaları için, e, ve merhamet bekleyen, huzur bekleyen e, bir yapı için olacak.
Hı hı.
Bunu e, S T K'lar aracılığıyla yapabileceğimizi düşünüyorum.
Hocam peki Kocaeli Sivil Toplum Şûrası gibi <clears throat> platformlar sadece bir araya gelme zemini mi sunuyor yoksa daha derin bir işlevi var mı? Yani bu tür şuraların toplumsal karşılığını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Bu son derece kıymetli bir çalışma. Ben e, bu çalıştayın sadece Kocaeli sınırlarıyla sınırlı olduğunu düşünmüyorum. Bence buradan çıkacak e, sonuç e, raporları e, Türkiye'yi de etkileyecek diye düşünüyorum. E, bu bir iltifat değil, sadece gerçeğin ve malumun ilanı. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi gerçekten belediyecilikte bir marka, bir okul e, ve yeni e, politikalar geliştirmede son derece kıymetli. E, kent yönetim aklı buna uygun ve sürekli akademik ve bilimsel e, çalışmaya değer veriyorlar. Şehir de uygun aslında. Şöyle üç binden fazla S T K'sı var. Bu aslında müthiş bir güç. Ama bir taraftan baktığımızda Kocaeli e, büyükşehir bütününde bir sanayi kenti e, ve farklı kültür ve kimlikler burada ve birbirlerini ifade edebiliyorlar. Dolayısıyla kent aslında üretmiş olduğu refahın büyük bir kısmını da vatandaşlarına, sakinlerine dağıtabiliyor. Şimdi dolayısıyla e, buradaki bir araya gelişler sadece çay, kahve molası değil. E, buradaki temel hedef aslında şu: S T K'larımızın bazı problemleri var. Nedir bunlar? Uzun vadeli plan, program yapamamak. İki, finans sorunu. Bütün S T K'lardaki aslında temel problem yapılacak iş ve faaliyetler için sürdürülebilir bir finans sistemine sahip olup olmadıkları. Üçüncü en önemli problem kapasite eksikliği. Yani neyi nasıl yapacaklarını bilmemek. Yani zayıf yönleri neler, güçlü yönler neler, bu yok. Dördüncü en önemli özellik işbirliği imkanları. Şimdi herkes bir taraftan tutuyor fakat herkes bir taraftan tutarken diğer tarafta nerede onu da görebilirse, yani işbirliği projeler geliştirilebilirse Kocaeli gerçekten S T K'lar üzerinden çok daha farklı bir e, zemine, bir kente doğru dönüşecektir. Dolayısıyla bu çalışmalarda biz öncelikle şunu hedefliyoruz. Biz kimiz? Bir röntgenini çekeceğiz aslında. Ee, neler yapabiliyoruz? Bunun Türkiye ya da dünyada başka örnekleri var mı? E, işte eğitim, kadın, istihdam, e, gençlik, engelliler, göçmenler gibi ya da işte S T K yapılarıyla ilgili yapılacak bütün oturumlarda aslında biz, biz bugün bir öz eleştiride bulunacağız.
Hı.
Yani kimiz, ne yapmak için kurulduk, neyi yapabiliyoruz, neyi yapamıyoruz, neden yapamıyoruz? Bu sorulara cevap arayacağız. Şimdi dolayısıyla bu tip çalışmaları politik ya da işte güncel reklam amaçlı olarak değerlendirmek doğru değil. Yani bu çok ciddi bir itham olur. Ama çalıştayın e, çıktıları noktasında baktığınızda insanları bir araya getiren, kuşatan e, ve kendilerinin ne yapıp yapamayacaklarını değerlendiren bir platform olarak değerlendirmek gerekiyor. Ve bunun e, hem Kocaeli'ye hem de e, diğer tüm e, illere, Türkiye'ye ben örnek olacağı kanaatindeyim ve öyle olacağına da inanıyorum.
Peki gençlerin sivil topluma ilgisi ve katılımı konusunda ne düşünüyorsunuz? Yani yeni nesil sivil toplum anlayışını sizce nasıl etkiliyor? Yani nasıl, daha demin ilk soruda bahsettiniz ama gençleri nasıl dahil edebiliriz?
Aslında gençleri sivil topluma dahil etmek çok kolay. Özellikle üniversite gençleri noktasında baktığımızda e, gençlerin zaten öğrenci kulüpleri ha, evet, kulüpler üzerinden aktif oluyorlar ve bir takım iş ve faaliyetler içerisinde yer alıyor gençler.
Bu şekilde yapabilirsiniz hocam, daha rahat edersiniz. Evet. Hı hı.
Yani burada herhangi bir problem yok. Fakat gençlerin karşı karşıya kaldığı en önemli problem özellikle bu dijital süreçte pasifize edilmeleri, pasif e, vatandaş haline dönüştürülmüş olmaları. Gençlerin e, e, S T K'lar içerisindeki yer alması faaliyetleri nasıl özendirilecek dersek de proje destekleri, onların ihtiyaç duymuş olduğu alanlardaki işbirliği, bir araya gelebilecekleri kültürel etkinlikler, sanatsal etkinlikler, akademik etkinlikler, yeni fikir tartışmaları, inovasyon, bunlar o kadar kıymetli ki bunları yaptığınızda Türkiye gençliği üzerinde konuşuyorum, e, sisteme dahil olabilecek, dernek kurarak faaliyet yürütebilecek e, dernekler var ve bunun Türkiye'de de pek çok örneği var aslında.
Hı hı.
Ama e, Türkiye ne yazık ki bu örgütlenme konusunda bir zihinsel bariyere sahip. Örgüt kelimesinin biraz da sanki geçmiş dönemlerde olumsuzluk çağrıştırmasının da bir neticesi. Dolayısıyla bu örgütlü olmayı, bir araya gelmeyi, ortak iş yapma kültürünü e, destekleyecek e, çağ- çağrılarla, oluşumlarla gençlerin bu tip projeler içerisinde e, yer alabileceğini e, öngörmemiz gerekiyor ve bunlar yapılabilir şeyler.
Peki e, yerel yönetimlerle ilgili konuşmak istiyorum. Yerel yönetimler ile sivil toplum arasındaki ilişkiyi nasıl okumalıyız? Yani sağlıklı bir işbirliği modeli sizce hangi temel ilkeler üzerine kurulmalı?
Şimdi yerel yönetimler dediğimizde dernek kuranların, kurucuların vizyonu, e, derneğe kuruluş, kuruş amacı da son derece kıymetli.
Eğer biz sivil toplumu devlet ve vatandaş arasında kalan bölgede, alanda faaliyet yürüten yapı olarak tanımladığımızda kurulmuş olan S T K'ların e, kamuyla olan ilişkileri sadece bir destek ve yasal mevzuatların işleyip işlemediği noktasında çalışabilir.
Hı hı.
Ve fakat bizdeki bazı S T K'ların şöyle bir sorunu var. E, devletleşmiş yapılar gibi çalışmaya çalışıyorlar. Yani finansı devletten alacaksınız, yerelden alacaksınız, belediyeden alacaksınız. E, verdiğiniz e, konserlerde, yaptığınız etkinliklerde finansı belediye sağlayacak ama dernek olarak da siz bu işin içerisinde olacaksınız. S T K bu demek değil. S T K bir sosyal soruna ya da probleme e, karşı bir araya gelmiş insanların kendilerinin e, maliyeti üstlendiği, sorumluluğu üstlendiği ve beraberinde de takdiri aldığı bir sistem aslında.
Hı hı.
Burada bir e, geniş, aktif vatandaşlığı önemseyen bir yapı üretmemiz gerekiyor. Bunu sağladığınızda yerel e, yönetimlerle S T K'lar arasında dengeli bir ilişki kurulabilir. Ne yazık ki geçmiş dönemlerde sanki S T K'lar böyle devletin bir parçasıymış gibi algılanıyordu. Bununla bir yere gitme şansı yok Türkiye'nin.
Hı.
Dolayısıyla e, inanmış olmak, dava insanı olmak, gönüllü olmak, iyiliği çoğaltmaya çalışmak, ben de var, orada da olsun diyebilmek. Mesela biraz önce İzlanda dedim. Bebeklerin en rahat uyuduğu işte ülke deniyor mesela. Niye orada böyle bir kurgu varken bizde böyle bir kurgu yok? Yani bunun e, bir izahını e, ya da düşünmesini, kritiğini e, yapmak e, durumundayız diye düşünüyorum.
Peki hocam, son olarak bugün burada bu yayını izleyen, sivil toplumun içinde yer alan ya da yer almak isteyen herkese Profesör Doktor Suat Kolukırık olarak vermek istediğiniz en temel mesaj nedir?
E, sivil toplum e, güçlü toplumların ortaya çıkmasına yol açar. Gönüllülük temelli işbirliği kültürünü gelişmeye, e, geliştirmeye e, yönelik e, bir yapı içerisinde bulunabilirsek güçlü bir Türkiye'yi, demokratik bir Türkiye'yi, daha refah bir Türkiye'yi bir arada üretebiliriz e, diye düşünüyorum. Ve bu konuda da herkesi içinde yaşadığımız toplum, şehir, kurum için daha fazla çalışmaya, daha fazla paylaşmaya davet ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz hocam sorularımızı yanıtladığınız için. Tekrar hoş geldiniz diyoruz.
Sağ olun.
Podcast Kocaeli'nin konuğu Profesör Doktor Suat Kolukırık'tı. Sorularımızı yanıtladı. Kongre Merkezi'nde Kocaeli Sivil Toplum Şurası'ndayız. Yayınlarımıza devam ediyoruz. Şimdilik hoşça kalın.